Merhabalar. Bugün internette gördüğüm bir soru üzerine video çekmek istedim. Siz de bu tip sorularınız olursa bana iletirseniz onlar hakkında da cevaplamaya, video çekmeye çalışırım. Soru şuydu. Şu ırktan köpek almak istiyorum, evde bakabilir miyim? Aslında şu ırklar evde bakılabilir, şu ırklar evde bakılamaz diye tanımlamak çok da doğru olmaz. Bir köpeğe yeterli, yani ırkın gerektirdiği şekilde yeterli hareket imkanı sağlarsanız o köpeğe evde bakabilirsiniz. Bazı ırkların enerji düzeyleri yüksektir, bazı ırkların enerji düzeyleri daha düşüktür. Buna göre davranmanız önemli. Örnek veriyorum, bir Alman çoban köpeğine de evde bakabilirsiniz ama ayıracağınız süre çok daha fazladır. Günde 4-5 saatim var benim. Bunu köpeğime ayırabilirim. Dışarıda koşturabilecek uygun alanım var. Buraya götürüp köpeğin enerjisini attırabilirim derseniz tabii ki bir Alman çoban köpeğine de rahatlıkla evde bakabilirsiniz. Ama bu dediğim gibi tamamen ırkın gerekliliklerine göre düşüneceğiniz ve değerlendireceğiniz bir konu. Bunun haricinde tabii ki yani şimdi evde bakacağım köpeğimi, bakabilir miyim bu ırkı demeniz dışında bir de bahçem var. Ben bu ırkı bahçeye koyarsam, işte bir dönüm bahçem var, ben bu ırkı bahçeye koyarsam kendi başına enerjisini atar mı sorusu var. Yani bunun karşıtı olarak, evin karşıtı olarak düşündüğümüzde şöyle cevaplandırabilirim bunu da. Köpeğiniz evet çok geniş bir alanda yaşıyor olabilir. Ona çok geniş bir alan imkanı sunmuş olabilirsiniz. Fakat köpekler sürü hayvanıdır ve aktivitelerini sürüyle beraber yapmak isterler. Yani ben köpeğimi bahçeye bıraktım, ona yeterli oyuncak da sağladım, o orada enerjisini atar diye düşünemezsiniz. Bu anlamda evde bakmaktan çok da farklı değildir aslında. Köpeğinizin enerjisini atabilmesi için bahçeniz ne kadar büyük olursa olsun onunla birlikte o alanda veya başka bir mekanda farklı faaliyetler yaparak enerjisini arttırmanız gerekir. Mesela at getir oyunları öğretmeniz gerekir ya da yanında başka bir köpek olması gerekir. Beraber yürüyüş yapmanız gerekir gibi gibi. Onun haricinde köpeğiniz devamlı durduğu mekanda belli bir süre bir oyuncakla oynayacaktır. Ondan sonra yatacaktır ve enerjisi patlama noktasına gelecektir yine aynı şekilde. Bunun için geniş alanlar köpeğimin enerjisi sorununu çözer diye düşünmeniz yanlış olur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.